Siz de kimsiniz? Ne demek ulan kimsiniz? Tanımadın mı bizi?
Yok, tanıyamadım sizi çünkü ben az önce hafıza kaybı geçirdim de.
Ulan Yunus, ulan Yunus bize numara yapma. Aynı daireyi üçümüze birden sattın be.
Ben sizi çıkaramadım, tanıyamadım. Ne demek istediğini anlamadım, çıkaramadım açıkçası.
Ulan Yunus, biraz sonra ben çıkartacağım.
Neyi?
Ruhunu bedeninden çıkartacağım.
Ay,
Eline sağlık Niyazi. Ula aynı daireyi iki kişiye satmak ne demekmiş? Öğrenirsin belki.
Ama ben sizi tanımıyorum ki, sizi çıkaramadım. Siz de kimsiniz? Ben hafıza kaybı yaşıyorum ya.
Yunus, artık daha hafıza kaybı yaşayamayacaksın.
Niye ki?
Çünkü hafızanı tek bir hatıralan dolduracağım.
Nasıl yani?
Ula hafızanda sadece yediğin dayaklar kalacak. Apo!
Ay, ay! Dur, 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 uşaklar durun, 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 durun. Ben sizi sanki hatırladım gibi geliyor bana. Siz bana bir küp altın verdiydiniz.
Bir küp altın mı?
Bir küp altın. Onu almaya mı geldiniz?
Biz sana bir küp altın vermiştik.
Ula bizim o bir çup altınımız nerede?
Evde, evde, evde. Evde hemen alıp geleyim mi onu buraya?
Çabuk git götür bakayım emaneti.
Ula seni ha buraya bekliyoruz. 2 dakika işte çabuk gideceksin.
Hızır. Ha buraya da iki çay ver, yazıları hesabına ben gelirim.
Hey ulan! Yunus denen o emlakçı bozuntusu nerede?
Ne edeceksin ulan Yunus?
3 sene önce bana sattığı evi başkasına da satmış idi. Bir çift altın numarasıyla kandırıp elimden kaçıp kurtulmuş idi alçak herif. 3 senedir yana yana arıyorum o alçağı.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.